Biraz daha biraz daha. Bak bak ben gideyim ben ben. Çekil çekil.
Ya.
Sola çok hızlı geliyorsun lan.
Bir daha buradan dediğim bakayım ne olur.
Çok güzel.
Ama burada durulmaz la.
Çok güzel kayıyorum.
Hı, ben de çıkayım.
Ya girer mi?
Tabii oğlum.
<clears throat> Ben
Oo. Burası tehlikeli.
Harbi yukarıdan bakınca sarmadı.
hazırım bakayım.
Yenge. Burası kaya.
Kayay kayay.
Anne kayıyoruz.
Bak yenge kanat var kanat.
Çok güzel.
Şeyleri çakıllar temizledik, haberin olsun.
Allahu Ekber. Yenge bak şimdi bak bak. Aha.
Dur.
Aha yanıyor. Oğlum. Şuna buradan aşağı fındık var lan.
Ay.
Şimdi ben de.
Aman.
Bayağı dikmiş la burası.
Aslanım bizi çek.
Ay.
Çekiyorum ben sizi.
Oy çıkamadım ya. Oy ana.
Dur lan orada.
Geliyorum Mustafa.
Osman abi bir kay çek bakayım kendini.
He?
Bir kaysana.
Kayarken çek kendini.
Aman gözüm kesmiyor ya saattir.
Bak kesin kesin hiçbir şey değil.
He?
Vallahi. Yeter ki telefona sağlam tut.
Efsane. Gel gel.
Yuvarlanmayasın.
Ne? Yerlere mi? Ama te tele
Sağlam tut.
Sen gel, biz tutarız seni gel.
Osman abi gel gel ha burada yavaşlarsın zaten.
Abi çakıla vurdun mu kalesin zaten.
Aynen sakın burada kalın.
ama ellerim telefon elimde.
La kay kay.
Daha bir şey olmaz gel.
Kayın bakayım biraz daha kayayım çekeyim sonra ben yaş.
Bir tane kay kay kaysın görsün.
Hı? Kay bakayım aslanım haydi.
Bak ellerimi
Uçuyor la.
Bir tane de ellerimi dokundurmadan kaya bak he. Öyle olayım da sen de ona göre kayarsın.
Mustafa. Mustafa.
Bekle.
Bekle yan yana kayalım bekle.
Ya.
Bekle bekle beraber kayalım.
Tamam bekliyorum da.
Şuna bakın.
Peki bekleyemiyorum.
Dur bekle.
Gel.
Kafaya vurma. Bir iki üç.
Haydi.
Yorulmuyorum. Arkada. Yavaş yavaş geriyiz ha. Osman abi gel bakayım gel.
Mustafa benim gözüm kesmiyor ya.
Tamam git dur telefonu alayım da öyle gel.
Osman abi durasın da.
Ha çek biz o zaman madem. <laughs> Ya bu saatte alacağım. <laughs> Al. Ha bu arka bunu da koyayım, sokayım arkama.
Ver.
Telefonu al, saatini al. Saatim çıkmıyor ama.
Bekir abi. Gelsene kay.
Sabunu da. Gel.
Saat burada bir yere koy.
O Dubai'yi tutayım ben ha burada.
Saat de şöyle.
Aha sabitleştim tamam.
Osman abi mi?
Aha.
Osman abi hadi kay.
Peki zaten çakıla kadar.
Yo bu şimdi çakal vurur çeker gider oradan aşağıya.
Lan buradan aşağı ben mahvolurum la.
Osman abi hadi.
Ana.
Kay.
Osman abi hiçbir şey olmaz.
He? Oturacağım.
Panik olma bak. Panik olma. Götünü koyma yere.
Üç, iki, bir.
Ne?
Poponu koyma yere.
Kay.
Niye koymadın ne oldu?
Koyma koyma. O zaman darbe yersin. Tek şeylerin üstünde gel.
Bak orası var ya orada dal var.
Daha duramayacak zaten.
Çok güzel Osman abi hadi gel.
<laughs> Bekir'e bak komando. Osman abi birazdan aşağı gelecek izle. Çıkamazsın öyle. Candan çık. Gidiyor musun Bekir?
Osman. Aha gidiyorum.
<laughs> Bekir süper ya. Geliyor.
Osman abi çok güzel.
Top kütlesi geliyor.
Bayıldım da bitirdim.
<laughs>
Osman abi hadi kay.
Bekir çıkamazsın zaten köseli. Alasına bir daha geleyim de son olsun.
Osman abi hadi ikimiz kayalım.
Kayabilir misin bir daha?
Kayacağım da.
Gel gel. O gazdan gay ama biraz dinlen aşağıda sonra.
Sen de kayayım bakayım. Gidiyorum haydi güle güle.
Güle güle.
Bırak kendini hızlanmana bak ya. Öyle sabit kal. Al Bekir çek ve kendini gaya. Ay sineğine bak ya.
Hadi git bakayım.
Sonra ben de çekil oradan.
Şimdi ben de.
<laughs>
Tamam burada. Burada çakıl bitti.
Aynen sakın maka kalmadı.
Bekir'in numarasını yaptın ha. Benim aklımdan geçeni yaptın ama yapamadım. Tehlikeliydi.
Telefon olaydı. Uçtu mu gitti telefon.
Yok.
Daha dört taksi daha var ya dönmemiş.
Neyse devam.
Ay.
Devam derken yani fındığa devam.
Aynen.
Ah.
Yeter git de burada on dakika mı?
Durduralım.